Ey güzel saçlı Helena, al beni koynuna. Tanrı şahidim olsun, bu sevgi çağlayan oldu.
Hayır Kronos'un oğlu. Gök tanrısı affetmedi. Bırak beni, gelme peşimden, git!
Ne olursun Helena. <laughs> Buradayım, gel aşağı. Yoruldun mu?
Hayır, sen?
Yok.
Bir şey mi oldu?
Evet.
Ne oldu, ne var?
Seni ne kadar sevdiğimi hatırladım.
Ah.
Gel. Dikkat et. Atla. Hop.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Özür dilerim, yolunuzu kesmiş gibi oldum. Niyetim kötü değil.
Şey...
Ah, o kadar güzel bir çiftsiniz ki.
Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim. Biraz sizinle birlikte yürüyebilir miyim acaba?
Tabii, neden olmasın?
Teşekkür ederim. Buyurun. Ah, güzellik insan ruhunun içine işlemiş bir güneştir. Ben böyle düşünüyorum, bilmem anlatabildim mi? Kusura bakma ama arkadaşım, insanı karısı vezir de eder, rezil de. Yanlış anlama. Ah, küçük hanım o kadar güzel ki, insan hayatı boyunca mutlu yaşayabilir onunla. Ama güzellik sanatta olduğu gibi bir sürü dert de açabilir insanın başına. Hmm, öyle.
Şey...
Ee,
Patavatsızlığımla sizleri üzüyorum, değil mi?
E, yani...
Anladığım kadarıyla sanatla ilgileniyorsunuz.
Rica ederim. Elbette. Sanatla ilgilenmeyeni adamdan saymam ben.
Haklısınız. Ama bu cennette insan sanatın eksikliğini pek hissetmiyor.
Evet efendim, mükemmel! Teşhis tam doğru. Tabii, tabii efendim, siz de haklısınız. Buralarda insan, sanatın insanı büyüleyen gizlemine muhtaç değil. Ta ki sizin gibi biri çıkıp insanın yaratıcı damarlarını kışkırtıncaya kadar. Öyle değil mi efendim?
Aha, yok canım.
Yanılıyor muyum yoksa? <laughs> Evet, evet.
E, tabii. E, şey, e, doktorum demiştiniz.
Buyurun. Evet, doktorum ama doktorluğum amatör ressamlığımı engelleyemedi hiçbir zaman.
E,
Ha, buyurun sizi teknenize kadar götürelim.
Teşekkür ederim. Ah, Paris'le Apollon bir gün seni öldürecekler. Batı kapılarının önünde hem de. <laughs> Teşekkür ederim. Evet, çok teşekkür ederim. Ben yüzüyorum. Tanrı Lüsüs hep bu saatte yüzerdi. Bakın, size bir teklifim var.
evet.
Bu gece gelirseniz size teknemde içki ikram ederim. Hı? Geliyor musunuz çocuklar?
E, şey, biz daha kalabalığız, siz buyurun.
Kabul! Yüzmeye. Öyle. Oh. Senin ne olduğun yüzünden belli. Demirden bir yüreğin var göğsünde. Ama uyanık ol, uğramayasın Tanrı'nın lanetine. Oh. Oh.